Merhaba arkadaşlar, Heronpuppy kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar Roblox'ta bugün golf salonu kurmaya çalışacağız ve bir golf alanı inşa etmeye çalışıyoruz. Bir Tycoon, abi ne zamandır Tycoon çek dediniz, ben de geldim Tycoon'dayım arkadaşlar. Ve bugün artık güzel bir golf alanı inşa edeceğiz. Yalnız oyun çok popüler ve çok iyi bir oyunmuş arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. İlk yolumuzu koyduk. Bedava free'den bir tane attık. Şunu da şöyle düşüreyim. Ee, şunu da şöyle kıstım. Oyunun da sesini birazcık azalttım. Giriyoruz. Ee, buraya bir tane concrete foundation diyor. Alan koyalım. Golf oynayacağız. Dostum golf mu oynayacaksın? on beş tane top var. Aa, içeriden top sesi geliyor. Get golf balls here mi? Aha, buradan top mu oynuyoruz abi? Dur bakalım ne oluyor. Hitting Bay denen bir şey koydum. Orada Türkçe yapalım oyunumuzu da. Abi, abi Tycoon çek, abi Tycoon çek, işte Tycoon. Golf topları, on beş tane topum var. Ücretsiz golf topu. Aha, Tycoon'a bak, top bırakıcı bin altı yüze. Şu anda daha fazla para ihtiyacım var. Golf topu geliyor, golf topu geliyor. İçeriye doğru gidiyor toplar. Bundaki dropper golf topu. Çok mantıklı. Dostum şunu koy. O, on param var. Seviye bir. İhtiyaçlar yirmi top. Golf topu bekleniyor. Ana, asker golf oynamaya geldi. Buna yirmi tane top vereceğiz. Bu da golf oynayacak arkadaşlar. Ve sonra ben para kazanacağım. Golf topları bekleniyor. Peki benim kendim golf topu bırakıcıya, müşteriye topları ver diyor. Müşteriye topları ver. Verin. E'ye bastım. Golf topu bekleniyor. Geldi. Aha, müşteri topu aldı. Vuruş yerine gidip orada vuracak büyük ihtimalle ve ben de böyle para kazanacağım. Asker golf oynamaya geldi. Bakayım. Aha ana, aynen. Dostum Tycoon'a bak. Tycoon'a bak, çok iyi. Vur bakayım abi. Oo, nereye attı abi? <laughs> Çok iyi. O attıkça biz para topluyoruz. Ana, çok iyi arkadaşlar. O attıkça ben para topluyorum. Bu alanda hızlı koşmamız var. Abi bir tane daha vur. Abi ne güzel vurdum be abi. Hemen parasını alalım. Hemen onu attıklarından paramızı alıyoruz. altmış iki para oldu arkadaşlar. Otomatik temizleme diyor. Otomatik topla. İşçi para topla. Abi daha fazla vur. on beş. Her vurduğunda on beş dolar verilmiş. Koş koş koş. Menzilden para topla diyor. Büyük ihtimalle bunları gösterir. seksen dokuz oldu. E abi çok yavaş gelişiyormuş yalnız. Top bırakıcıya bin altı yüze şey koymam lazım. Neyse şimdi ne yapacağız biliyor musun? Vuruş körfezine bir tane daha koyacağım. yüz yirmi beş dolar olduğu zaman arkadaşlar. İki katı para ne kadarmış bakalım. Abi ne kadar pahalı yapmış iki katı parayı. Artı beş bin mi artı yüz bin para veriyormuş. Şunları alalım. Şunları da toplayalım. yüz on beş. yüz kırk oldu ve hemen ikinci top atıcı yerini koyduk. Bir müşteri daha bekliyoruz buraya. Burası da saniyede yirmi beş dolar veriyor. Abi otomatik toplama. Menzilde otomatik para topla. Aa, otomatik toplamaya mı alsak acaba? Neyse dur. Şunları da aldım. Aha, müşteriye topları ver. Verdim. Noob geldi. Dostum o da vuracak, para kazanacağız. Adamsın noob. Adamsın noob. Noob da vurmaya başlıyor. Ya bunların vurduklarını acaba otomatik... Ha, işçi var orada. Topları toplayan işçi varmış.
Şunları alalım. Şunları topla. altmış altı oldu. Abi buraya acil on beş bine işçi lazım. Ya her attığınız topu ben alacağım ya. Böyle bir iş olur mu arkadaşlar? Allah'ım yarabbim. O zaman ben gelip arkadaşlar şuradaki yüz bin money'i alayım. yüz bin money ile kendimize işçi falan da alırız. Bence adam akıllı olur. dört yüz doksan dokuz Robux verdik. Sabah oluyor. Otomatik topla diyor. İşçi buldum. Çalışmayı durdur diyor. İşçi geldi mi? Aha geldi. Aha kadın topları toplamaya gidiyor. Tamam. Of seksen beş bin param var. İşçi çöpleri temizleyen işçi. Çöpleri temizlesin. Otomatik top bırakıcı alalım bir tane daha. Şimdi iki tane top bırakıyoruz. Süper. Bir top bırakıcı daha koyalım. Oo seri seri toplar geliyor. Bir top bırakıcı daha koy. Dostum golf salonu işte bu. İşçiye kova verdiğinde bir şey yaptım. Aa kapının önüne gidiyoruz yapmaya başlıyoruz. Korkuluk. Şimdi etrafa bir şey, şey yapalım. Yes, Heronpuppy'nin golf salonuna hoş geldiniz. Heronpuppy'nin golf salonu. Heronpuppy. Beklerim sizi arkadaşlar. Gelmek isteyen varsa gelsin. Golf oynamayı seven var mı kanalda bu arada? Yoruma yazmayı unutmayın. Hemen geliyoruz buraya. Ana top bırakıcı diyor otuz bin diyor. otuz üç bin param var zaten. Dostum patladı. Vuruş körfezi koyalım. Pahalı bir oyunmuş bu arada. Abi çit diyor. Abi müşteri daha geldi. Seviyesi noob'muş. Prolar gelince daha fazla para verir bence. Daha iyi golf oyuncuları gelirse daha iyi para verecektir. Tamam çit koyduk. Tekrar geliyoruz. Bir tane daha vuruş yeri koyayım. Bunlar ne kadar koyarsam o kadar çok para kazanabilirim. Ne diyor abi? Bakayım. Ee, mesafe hedefi. Bonus. Ekstra bonus verilmiş. Ha buraya vuracaksınız. Alo. Alo. Beyler bayanlar buraya buraya doğru vurun. Buraya atan iyi atarsa ona ödül. Ben de daha fazla para kazanacağım. Bonus diyor. Mesafe koydum. Bu bayrağa doğru atıyorsunuz. Abi nereye atıyorsunuz? Abi bunlardan çok az para veriyor. Bin koydum. Abla hızlı topla paraları abla. Bir tane daha koyuyorum. Oo bir sürü koyduk. Oha bir sürü müşteri geldi. Tente. Tente yaptık. Oha çalışan diyor. Buraya bir tane çalışan mı koyayım? İşleniyor çalışan. seksen altı topumuz var. Otomatik temizle. Abla temizlikçi abla iyi temizle abla. Oraya top bırakıcı otuz bin diyor. Onu bırakamam ya. Onu koyarsam bütün param bitti ya. Koş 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 koş. Biz de oynayabiliyoruz mu acaba? Ben, ha, ben de oynayabiliyorum galiba arkadaşlar. Bir ben de bakayım. Belki oynadığımda para verir. Buraya da bir tane mesafe hedefi koydum. Beyler bayanlar buraya doğru vuruyorsunuz abim. Abim buraya doğru abim. Topla abla. Abla sen topla. Abla paraları çok yavaş topluyor. Hemen geliyoruz. Duvar diyor bir tane. Duvar koyalım. Hmm, duvar yakaladık. İlginç. Ben de vurayım bir tane. Topları vur. Oha!
Bastım. Oy, çok iyi vuracağım galiba. Oo, golfçü papi. Kendi vurduğumu da attım. Aha. Daha fazla vurmak lazım galiba. Bakın şeyi ayarlayabiliyoruz. En uzak hedefi seçmeliyim bence. En çok para oraya veriyor. Ah! Çok iyi vurduğumu düşünüyorum. Oo, hedefe götürdüm. O alana götürdüğünüzde daha çok para veriyor. Dostum sen doğuştan golfçü çıktın. Aynen. Buradan nasıl çıkacağım? Ha, exit'ten çıkacağım. Abla yerdeki paraları topla, zengin olduk. Yerde bir sürü para var arkadaşlar. Bu çalışandan daha iyi koymalıyız bence. Abla çok yavaş para topluyorsun. Oo, buraya kadar atmışlar. Her yerden golf topu atıyor bunlar. Abim yavaş, yetişemiyorum. Arkadaşlar bu çalışan otomatik toplama alsaydık acaba. Otomatik temizleme. Bina şey koyduk. Aha, golf şeyi koyduk. Ekrandan bakabilirler skorlarına. Koş. Yeni müşteri bekliyoruz. Vuruş körfezi. Bir tane daha vuruş alanı koyun. Bir tane daha koyduk. Buradan da vurabilirim bu arada. Çatı. Işık koyacağız galiba. Soda makinesi koyalım. Bunlar oynarken içecek alsınlar. Işıklar geldi. Süper. Başka oraya doğru götürüyor. Gidelim bakalım. Işıklar. Sprint. Abi ya hızlı koşmayı bile paraya bağlamazsın ya. Bir tane daha vuruş alanı koydum. Ya bu topları toplasana abla hızlıca ya. Her yerde para var. Buraya girdiğimizde hızlı koşuyor Allah'tan arkadaş. Tamam. Oo, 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 oo. Güzel para bıraktı ha. E dostum ama para bitti. Para azaldı, bayağı azaldı. Oha. Noob adam geldi ama havalı birisi geldi. Evet, oturma alanı yaptık arkadaşlar. Masalar. Kafeteryadan da bize bir para bıraksalar. Masalar. Aynen, kafede de oturun lütfen. Su soğutucu mu? Soğutucu su sebillik geldi. Abim bu nasıl bir tip abim? <laughs> Tipe bak. Golf oynayan tipine bak. Aferin aslanlarım benim. Zengin adam vur abi. Her vurduğun para olsun bana. Her vurduğun para olsun bana. Para olarak dönsün. Bu abla hiç çalışmıyor. Bunu keşke işe almasaydım. Otomatik para toplayıcı almak daha mantıklıymış. Arkadaşlar. Topladım. En uzak yerlere de gönderiyor. Oo ne güzel attınız abi. Maşallah size. Abi en iyi, çok güzel oynuyorsunuz abi. on iki bin oldu. Şu paraları yine abla topladı, aferin. Gidiyoruz hemen arkadaşlar. Işıklar. Aha yolu döşeyeceğiz galiba. Bu arada benden daha ileride olan biri var mı? Şu çocuk da bayağı ilerideymiş. Tamam. Üst katı falan da var galiba arkadaşlar. Uzun bir oyuna benziyor. Dur bakalım. Alan yerleştirme. Oo burada da mı var? Vuruş körfezi. Bir tane daha koyarsak para bitecek bu arada. Şimdi yerden toplamam lazım.
Topla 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 topla. Aha, menzili genişlet diye bir şey geldi. Oraya kadar vururlarsa çok iyi para verebilir. Bakayım iki bin dört yüz oldu. üç binde menzili genişletelim bence. Dostum bence de. Mantıklı olur. En uzağa kadar vururlar. Abi üç dolar yetmiş dolar falan diyor. Çok az para bırakıyor ya. iki bin dokuz yüz. üç bin oldu. O da abi şuraya doğru vurun. Oo, menzilden para topla diyor. Topluyoruz zaten. Zaten topluyoruz abi. Ne varsa topluyorum zaten. Hepsini topla. Arkadaşlar oraya kadar vurabilirlerse var ya helal olsun. Bir şey söyleyeceğim. Oha bir sürü para yığıldı buraya. Yetişemem. Bu kız toplamıyor paraları adam akıllı. Bunu çıkartacağım işte. Bunun yüzünden her şeyi ben topluyorum. Oraya gidiyor ne yapıyor? yedi yüz dolar toplamış. Ha, orada parayı veriyor bana büyük ihtimalle. Arkadaşlar bu arada top bırakıcı seri seri geliyor. Şuralara bir yapalım. Allah ışık. Işık. Tamam. Şurada bir şey var. Ne diyor? Hot dog standı. Yemek standı gelmiş. Merdivenler. Üst kat geliyor. Üst kat geliyor. Şurada bir yerde ben de vurayım. Çekilin. Gel burada ben temiz. Ha, buna temizlik tamammış. Evet efendim. Hedef orası. Doğrudur. Yapıştır papi. Ta o oraya kadar nasıl vuracağız arkadaşlar? Seviye atlamalısın diyor daha uzağa vurabilmek için. Ha, noobuz biz de şu anda. Ne kadar fazla vurursak noobluğumuzu yukarı götüreceğiz. Yani yüzü geçersen büyük ihtimalle pro olacağız. O kadar vurman lazım. Keşke birisi de benim yanıma para toplasa. Abi bekliyor benim yanıma, bekle. Patron oynamaya başladı. Patron golf oynamaya başladı. <laughs> Exit'ten çıktım. Toplayalım. Şunları da alalım yerden. Tamam. Oo, paraya bakın arkadaşlar. Dostum para bak, para coştu. Evet, para gerçekten coştu. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Like'ınızı bırakmayı unutmayın. Golf oynayanlar yoruma yazsın demiştim. Bakalım kimler golf oynuyor, merakla bekliyorum. Bizim takipçilerimizden golf oynayanları bekliyorum. Evet. Bir sürü para oldu ha. Oo, para bayağı bir topladım. Tamam, geliyoruz hemen. Merdivenler yerine hot dog standı koyun bir tane. Buradan sosislerle çöp toplayın. Böylece yeni oyuncular vurabilir diyor. Bu kız çöp toplamaya geldi bence. Aynen o topladı. Zaten çöp toplayıcımız var. Menzilden para toplayıp şey yapmam lazım. Topla. Üst kata çıkmamız lazım. Çabuk. Çabuk abi, üst kata geçeceğiz. Üst katta ne var acaba? Oo, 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 paraya bak. Uuu, para bak, para coştu. Hemen merdiven koyduk. Üst kata gidelim. Aa, çıkamadım. Şimdi oldu. Daha yüksek katlar profesyoneller gibi daha fazla V I P çeker. Bir tane duvar. Demek ki buraya daha iyi vurucular geliyor.
Aşağıda herkes oynuyor şu anda. Maşallah çok bereketli bir iş yerimiz var. Şunları yere atmayın diyorum bak. Atmayın. Şunları temizleyelim. Daha fazla atıcı gelsin. Tamam, hepsi temiz. Hem para topluyorum. Çöp topla. Yeni oyuncular vurabilir diyor. Topladım. En uzağa vurmuş birileri. Buraya kadar nasıl vurdunuz be? elli dolar ve on dört dolar bırakmış. Kız oradan topluyor. Ben de buradan toplayayım. Yetişemiyoruz şu anda. Neyse'den paraları topladık. Üst kata gösteriyor arkadaşlar. Üst kata gideceğiz. Bu parayla üst kata, heh tamam gidebilirim. Abi çok zor bir işmiş ya bu. Bunları nasıl topluyorlar ya gerçek hayatta acaba çalışında? Bir sürü çalışan lazım. Bunlar her vurdu topu böyle toplamaya. Duvar koyalım. Tamam. Çatı koyacağız. iki bin dolarmış. Yani şuradan iki bin yaparız yani bence. iki bin oldu. Koş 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 koş. Bir tane de çatı atalım. Çatı attık. Şimdi burada vuruş yeri yapacağız. Ee, onu göstermedi daha. Bakalım şimdi. Aa geldi. Ne diyor bakalım arkadaşlar. Vuruş körfezi. on bin dolara ihtiyacım var. Oradan sağlam adamlar mı vuracak diye bir merakla bekliyorum. Belki çok sağlam adamlar vurur. on bin dolar para toplamam lazım. Dostum işi zor. İşimiz zor gibi aynen. İşimiz zor ama bunu yapmalıyız arkadaşlar hadi. Hadi on bin dolar lazım bize. on bin dolar. Tamam. Şunları da toplayalım. iki bin iki yüz otuz üç oldu. Topla ne varsa topla papiye, topla papiye, topla papiye. iki bin beş yüz yirmi sekiz, beş bin dolar para almak ister misin diyor. Bu arada shop'ı yok arkadaşlar. Normal soldan Robux almak istediğiniz şeyi zaten kampanyalı sunmuş sözde ama yüz bin para bence bu oyunda hiçbir şey yani. Çok bir şey ifade etmiyor gibi. Bir tane daha yüz bin alsam mı acaba? Bir tane daha yüz bin alsak ne olur? Çok Robux vermiş oluruz o zaman da. Bu kanalda da Robux harcamak, e, sizlere oyunu göstermeyi seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar on K oluyor. Aa da on K oldu. Ana dokuz bin dokuz yüz seksen dört oldu abi. Şunları da alırsam on K, O B on K oldu abi. Gel. Şimdi arkadaşlar bu üst kata bunu koyuyorum. Bakayım kim geliyor buraya vurmaya. Buradan bakın kendim de vurabilirim. Tamam. Ah! Doğru yerde çok şey yapamadım. Bakayım. Oo, buradan daha uzağa atmayı sağlıyor büyük ihtimalle. Exit dedim, çıktım. Bakalım buraya şimdi kim gelecek? Onu bir görelim. Ondan sonra şey yapalım. Daha yüksek kal. Aa geldi. E, seviye noob geldi gene buraya da. Noob'u gönderdi.
Tam korkuluk koyduk, aşağı uçmasın bunu. İzleyen herkese teşekkürler. İlk bölümü burada bitiriyorum arkadaşlar. Nasıl bir oyun? Güzel bir oyundu bence. Ee, sonra burada bekleyip para kasıp ikinci bölümü de çekmek isterim açıkçası. İster misiniz böyle bir şey? İkinci bölümü getireyim mi? Bunu yorum bölümüne yazın arkadaşlar. Golf oyununun ikinci bölümü getiririm. Ya iyi izlenir ve iyi de like alırsa yeni bölümleri getirmeye çalışıyorum. Sonra hepsini tamamlarız ve ne var ne yok görürüz. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.